Maça başlat lan orman çocuğu.
Bekle, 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 bekle. Kanka ben kapatıyorum, maça gireceğim, o yüzden görüşürüz.
Ne lan?
Hadi. Bu arada hedefi ne yap biliyor musun? Hedefi.
Ya başlattım bile, boşver artık.
Ha tamam. Hedefi ne yaptın lan?
Skin yap.
Bronz 1. <laughs>
<laughs> Skin yaptım.
Peki lan Kartopu Savaşı aç. Normal dereceli maçı.
Ha istediğini aç. Derecesiz aç şu anda. Ya dereceli olmayan bir şey aç. Dereceli olmayan bir şey aç.
<laughs> Dereceli olmayan bir şey yok. Kozmik zeka. Ultra vizyoner.
Karşılaşma bulundu.
<laughs>
Sakin ol. Relax.
Geleceğim, bekle.
Sen bu arada ne skin taktın? Ananı.
Güzel. Hadi.
Ağza şenmiş şöyle. O mu ben mi? O mu ben mi? O. O alsın. Görüyorsun işte.
Lan ağzıma balgam geldi amına koyayım.
Krallığı görüyorsun. Bizim krallık böyle olur.
Hastalıktan yeni çıktım.
Çok kralım. Bekle 2 dakika, kulakta iş yapacağım.
Seni yalarım çocuk, hızlı ol.
Beni niye yalıyorsun?
<laughs> Seni öyle şıp diye yalarım var ya. Tamam mı? Seni öyle diye yalarım. Anlayabiliyor musun beni çocuk? Şşt çocuk, velet. Küçük velet. Şalgam. Şalgam diyorum şıpı. Seni yalarım çocuk. Çocuk seni yalarım hadi. Cevap ver artık. Lay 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 lay.
Geliyorsun oğlum, bağlanmıyorum ya.
Cibiliyetini okşadım mı? Gel artık.
<laughs>
Cibiliyetini yaladım. Gel artık şuraya ya. Oyna artık şu oyunu. Senin o cibiliyetin var ya böyle diye yalarım çocuk.
Kanka gözünü seveyim, ses zaten gibi. Bana bir gol satmazsan ben de seni.
Şerif oynayacağım. Ne ghost amına koyayım.
Sormazsan ben de seni yerim.
Ne ghost, şerif oynayacağım. Mal, man kafa.
Ghost at!
Man kafa. Şerif oynayacağım.
Sen neredesin Ghost at?
Şerif oynayacağım.
Dolduruyorum.
Hayır, şerif oynayacağım.
Teçhizat lazım.
Böyle atarım ancak.
Sağ ol.
Bu ne lan fakir bu.
Kaos var lan.
<laughs> O ne oğlum?
Bak bıçağa bak, bıçağa bak, bıçağa bak, bıçağa bak.
Abartmaya başladı kanka, sakin.
Bıçağa bak, bıçağa bak sen.
Tamam sus da adam vurak bekle.
Gerizekalı dash de atamadı.
Hedefi bu.
Bak.
Dolduruyorum.
Bak.
Ben kaçar.
<laughs> Arkadaşlar. Bekleyin açıyorum. <laughs> Tam telif yemeyeceğim. Telif yesim yok çünkü şu an. Tokum daha demin yemek yedim. Şu an arkadaşlar aşağıda açıyorum oyunu. <laughs> Alt F4 çaktım direkt ya. Bekleyin geliyor oyun. Şu an geldi bende de sizde daha gelmez. Bakın geldi. Bizim Allah Ekber. Alo. Alt F4 çektim. Şalgam. Ay şalgam diyorum. Şıpı. Sıpı.
Alo.
Şıpı. Alo alt F4 çekip geldim.
Alo gel lan gruba bakayım.
Ya bekle daha yüklen beni orası. Davet et lan beni. Şerefsiz. Davet et beni. Ben kendimi göremiyorum daha.
Pek de güvenli bir yol değil gibi geliyor orası. Orası da kalıyor.
Attım sana davet, gel lan. Zibidi. Zübük.
Ebe.
Ebele öbele cüp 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 bumili bum bum bum.
Bir düşman kaldı.
Salak Ares almış Allah'ın cezası.
Hı.
Aa sırçı.
Silah var.
Ah! Ah!
<laughs> Ne yapıyorsun? Helal lan sana şıpı. Spıdı spı şıpıdı şıpı bumbidi bumbu bumbu bum.
Rüzgar güçlü, önümüz açık. Hadi yap şovunu Jet.
Rüzgar güçlü önümüz açık demek.
Vallahi mi ya? Bana takas var mı?
Yok sana kaosla takas. Bak o Şerif'i bana ver. Şerif bana ver. Şerif bana. Şerif bana ver.
Bunu da verebilirim. Sana bunu ver.
Olmaz, yok Şerif isteriz. Terbiyesizlik yapmayalım.
Acımak yok.
Terbiyesizlik yapmayalım. Ahlaksızlık, terbiyesizlik yapmayalım.
Satarım maçı.
Hadi hadi hadi.
Bitireceklermiş kanka. Kanka titriyorum. Ellerim titriyor.
Görüş kısmı.
Ellerim tombik tombik.
Bizim okulun ayini yapıyorlar oğlum.
Ben kaçar.
Bizim okuldakiler garabi.
Spike yerinde.
<laughs> Karabim.
Büyücü teyzeler olur yani.
Sen git. Buralar benim. Oralar buralar benim.
Bizim sınıfta var ya bir ara ayin yapıyorlar böyle elleri tombik tombik diye bir tane ortada bir tane çocuk var.
Tamam telif yiyeceğim. Telif yiyeceğim. Orman çocuğu telif yiyeceğim.
Lan, ana doğru lan sen yayındaydı.
Bir düşman kaldı.
Oo! Kaç kişi izliyor lan yayına?
Au. Şu an sıfır, daha gelmez kimse.
Hızlı hızlı.
Oğlum kimse izlemezken nasıl telif yemeyi becerdin çok merak ediyorum.
Daha yemedim ki.
Şurada bir adam gelecek.
Tek mermi yapacağım bunu. Aldı sen artık. Geri aptal çocuk.
Oo!
Bu yarının son turu.
Pinti olma. Harca. Kalmaz.
Jet epilepsi nöbeti geçirdi oğlum orada.
<laughs> Nerede?
Bana Jet hani benim vurduğu esnada ben bak adam burada böyle ne yapıyordu biliyor musun? Vandal. Kal.
Teçhizat lazım.
Avcumuzun içindeler.
Eyvallah.
Sağ ol.
Mal. Senin kelimen ekso bu.
Sim Keloğlu ekso.
Man kafa.
O ne dedin lan az önce anlamadım.
Man kafa. Man kafa diyorum sana.
Bak.
Geri zekalı herif.
Bak one tap'a bak. O ne tap'a bak, o ne tap'a bak. O ne?
Yerde kal.
Baktım abi.
Ultim hazır.
O ne tap'a bak.
<laughs> Baktım baktım.
<laughs> Bakma kardeşim.
Av başladı.
Sen ben bakınca sana bir şeyler
Av
Spike yerinde.
oluyor.
Görüş kısıtlanıyor.
başlamış kanka. Kanka kanka.
Ha. Şıpı.
Bekle.
Bana Rain diyeceksin. Bak kankam sana böyle bir üçgen vermiş.
Bir düşman kaldı.
Ya bak.
<laughs>
Bakın şimdi.
Çok komiksin. <laughs>
Tamam.
Taraf değiştiriliyor.
Son sayı.
Getirelim çünkü yeniyoruz. Nasıl yeniyoruz lan? He doğru kanka doğru.
Gerizekalı aptal çocuk, aptalın evladı.
Ben şerif vermezsen gaysın. Şerif vermezsen mal.
Geri zekalı. Battle Pass'li.
Geri zekalı ne oğlum?
<laughs>
Öyle bir hakaret yok lan dünyada.
Geri
Geri zekalı. Şerif.
Bu var, bunu mu istiyorsun?
Benim şerifim daha iyi, ağlayabilirsin. Şerifim daha iyi, ağla.
Hangisi?
Kudur lan. Kudur.
Geri zekalı.
Sos.
Geri zekalı.
Geri zeka. Bundan sonra en favoriler eklendi.
Hakaret. Hakaret.
Ölmeden
Geri zekalı.
önceki listeye eklendi. Yapıcı. Konuşmayı unutma.
Neyi?
Odaklanıyorum.
Hayır. Bırak. Aptal.
Kanka mouse'un altı çıktı.
55 jet. Bana ne? Benim sorunum mu?
Oğlum. Evet.
Biri düştü. Dolduruyorum.
Ne oluyor?
Neon'u gördün mü? Ağır bir keriz zekalılık yaptı.
Geri zekalı.
Keriz zekalı. Sağdadır bu arada.
Bay bay.
Spike yerleştirildi.
Biliyoruz oğlum oyunu. Sağdadır dedik yani. Lan yerde fast koruyucu Ghost var.
Kartı.
Aldı ki.
Fas korucum o seni geri aptal.
Neyse yerde Fatih Ghost var.
Bana ne? Ben Şerif oynayacağım. Seni vallahi artık seni bir daha yayınlarımı alırsam.
Tamam bir daha deme. Tamam.
Bir daha senin yayınımı herhangi bir yayınımı alırsam.
Bir düşman kaldı.
Oha Durcan'ı nasıl kurtuldu oğlum? Oha çok iyi oynuyor beyler bak.
Onu ben de bilmiyorum.
Oğlum kimse demiyor ki zaten kendi
Burada.
Burası.
kendine yayın çekiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Adam taradı lan.
Oğlum adamın ismi sansürlesene kanka.
Ben de şey açık değil ki. Dur bakacağım ama çok merak ettim.
Tek tabanca.
Reyna Kar.
Hadi bakalım.
Ya abi Reyna
Kopyam bana kafa mı
Fırsatçı Arda.
hem Reyna'yı veriyoruz hem de adam oyunda alt F4 çekiyor ya.
tutacakmış? Denesin.
Ayıp denen bir şey var ya bu arada.
Aşağıda 31 mi çekiyor dedi sen?
Vay.
Ne diyor oğlum?
Sende hangi skinler var? Sende hangi skinler var Vandal'da?
Ay Yıldız belası Neptün.
Vandal.
Bak kömür. Kömür.
Kömür bir tek bende olabilir. Yalancı.
Bende de var hala.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Bende kan.
Kömür, yıldız belası, Neptün, kaos. Spectre'ı bana atıyorsun.
Düşman yerde.
<laughs> Destine yaşamadım.
83 Reyna Vandal var.
Hadi bana eyvallah.
Bu da kapak kaosu. Go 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 go.
Adam herhalde beyin drone'lu
<laughs> Oha. Omun kanka o neydi?
görülmüş şeyler. Ben
Şıpıdı şıpı şıpıdı şıpı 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 şıpıdık. Şıpıdık.
Beni izle bak.
Spike yerleştirildi.
Vuruşu izle.
Şıpıdık.
Bak. Bak.
Şıpıdık ne yapıyorsun şıpıdık? Adam cross'la shift yürüyor. Ne diyor oğlum?
Shift'i görüyor musun oğlum shift'i?
Seni böyle yallarım.
Az sonra şaftım kayacak.
<laughs> Şaftın kayacak. Araba mısın oğlum sen?
Bir düşman kaldı.
Araba mısın da şaftın kayacak. Ara gazlar.
Arabam, ben Dacia'yım kanka.
Arabamda açacağız. Seviyoruz çift. Neyse tam telif yemek istemiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Allah helal.
<laughs> Gördün.
<coughs>
Efendim?
Bugün de ölmedik.
1.79 salise.
Savunucular kazandı.
Nanay.
Arkadaşlar.
Seni gururlandırmak için.
Hadi. Yerine bekliyorum arkadaşlar herkes. Aşağıda. Aşağı bölümden şöyle göstereyim. Aşağı bölümden abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Direkt mi? Kaç kişi izliyor lan yayını?
Açmazsanız gece 3'te bak o zaman gerizekalı.
Kanal ismini söyle.
Söylemeyeceğim. 45 abone olmak ama bak yazıyorum. Bu.
Tamir etti, onu tamir etti, düzeldi, sonra farklı bir arıza. O zaman hiç çalışmıyordu makine. Bir arıza. O zaman hiç çalışmıyordu.
Oğlum bu sanki başka bir şey ama sanki
O zaman hiç çalışmıyordu.
Bir kullanıcı izliyor, o da benim.
başka bir şey ama aynı başka bir şey ama aynı başka bir şey aynı başka bir aynı başka bir
Bir kullanıcı izliyor, o da benim. Bir kullanıcı izliyor, o da benim. Bir kullanıcı izliyor, o da benim. Bir kullanıcı. Ne oluyor?
Evet.
Eşhedü en la ilahe illallah Muhammed Resulullah Bismillahirrahmanirrahim. Tamam hadi rekabet başlatıyorum.
Beylerim. Beylerim. Okey başlat başlat.
Allah bak başkan benim maçtan önce hayır demiştin. Ağlayacaksın. Kudur. Zırla. Tamam mı?
Minecraft'ta sandıkların bilmediğiniz bir özelliği var.
<laughs> Allah. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar kendi yayınıma bakacağım. Vallahi kendi yayınıma bakacaktım, üzgünüm. Severim ama vallahi YouTuber'ı.
Ne? Ne diyorsun oğlum, anlamıyorum.
Oğlum başka bir tane kanalın videosu çıktı. O yüzden diyorum. Kanalın videosu çıktı. O yüzden diyorum. Kanalın videosu çıktı.
Karşılaşma bulundu.
O yüzden diyorum. Kanalın videosu çıktı.
Karşılaşma bulundu.
O yüzden diyorum. Kanalın videosu çıktı.
Karşılaşma bulundu.
Valorant yayın öylesine.
O yüzden diyorum. Kanal.
Abone oldum sana.
Teşekkür aşkım.
Güzel. Hadi.
Selamünaleyküm.
Aynen. Aleykümselam.
Abi kardeşim installok attı, üzgünüm.
Demir olan değil mi?
Jet üzgün.
Böyle şey. U şeklinde.
Hadi gibi kardeşim installok attı. Üzgünüm.
Ben Clove alayım ya.
O zaman ona bakacağız.
Hadi.
Hala kaybettik demek ha? Bakalım kim nereye kaybetmiş olacak?
Öyle olsun C, öyle olsun. Öyle olsun.
Satıyorum. Satıyorum.
Satıyor.
Niye satıyorsun oğlum?
Ya hayır.
Taşıyacağım belki takım, Allah Allah, ne biliyorum.
Uf oğlum senin o kapaktaki eline bak, kurban olayım.
<laughs> Can.
<laughs> Yayının kapağındaki.
Emin miyiz? Ha? Abi bak şeyden dolayı şimdi insanlık attım ya bir de, o yüzden bok taşırsın diye.
Bir dakika.
Tamam ya kapa sesimi.
Bir dakika.
Sesimi kapa lan.
Şu an kendi sesini duymaya çalışıyorum.
Gerizekalı herif. Abi kamera çok geç geliyor. Sıkıntı orada. Ama yayında yani şu an operadan izliyorum.
Bir 200 saniyelik falan gecikme var biliyor musun?
Selamünaleyküm abla.
Oğlum bir ara dün açtım 30 saniye gecikme vardı.
Abla senden bir şey isteyeceğim.
Sen ne diyorsun ya?
30
Makineyi
<laughs> Ciddi diyorum.
saniye maça.
şimdi çıkartacak var değil mi şu an?
<laughs> Ciddi değil.
Ciddili şüpheli.
Fişi tak abla.
Ciddi, ciddi diyorum. Onun en azından 15 saniye gecikmeli oynuyordum lan. Sen ne diyorsun abi?
Takarsak mı otomatik?
Ne diyor oğlum?
Şu an bir tak otomatik mı?
Ne diyor la?
Atarsın o zaman. Şimdi bir şey vermem lazım.
Hadi eyvallah.
Bacak. Ben sağ bacağı da kırdım kanka.
<laughs> Aferin sana. Bir izleyici.
Reyna, duyduğuma göre çok güzel gitar çalıyormuşsun.
Bak taşımazsam satacaksın.
Kaçmak yok. Bir ara bize de çalarsın artık.
Ya git direkt AFK kal. En güzel satış olur söyleyeyim.
Taşıma.
Makineyi aç.
Taşımazsa gay. Taşımazsa gay.
Evet.
Taşımazsa gay.
Taşımazsam game.
Makineyi aç abla.
<laughs> Evet yankılı.
Taşırsam hatırladın mı?
Açarken makinede ses var mı anne?
Recep aldım.
Yiyecek bir şey yiyeceğim mi? Poğaça moça bir şey yiyeceğim.
Tamam.
Ne?
Poğaça moça bir şey yiyeceğim mi?
Tamam. Şimdi bir tane taşık olsun da ısıtacağım
Koçomoço ne ya?
Poğaça.
olabilir dedi.
Yok.
Şimdi makine soğudu ya, belki ondan da diyor.
Ama yemek ama oyun oynarken yersem yerim.
Olabilir dedi. Bir buna bir
Alır mısın?
Tamam tamam abla. Tamam ben geliyorum sonra.
Lütfen yap Kayo. <laughs> Trolleyecekmiş.
Hadi görüşürüz.
Ay.
Duvar kuruldu.
Haklı.
Yani biraz.